Tablalı ahşap çerçeve
Kırmızı pembe cennet kullanılmıyor.
Daha önce çayımızı içmek ister misiniz?
Aslında Edirne'nin bir nevi kalbindeyiz. Saraçlar Caddesi. Edirne'de en fazla hareketliliğin olduğu bir caddemiz, tarihi yapıların olduğu bir caddemiz. Burada toplamda 1500 metrekare, 1500 metre uzunluğunda bir alanda düzenleme yapıyoruz. Restorasyon çalışması yapıyoruz. Bu restorasyon çalışmalarında da 333 yapı şu anda restore ediliyor. Saraçlar Caddesi büyük oranda tamamlandı ve Çilingirler, Balıkpazarı ve Orhaniye caddeleriyle beraber devam edecek. Bir taraftan da stadyumun bulunduğu alandaki kent meydanı çalışmalarıyla ilgili projesi tamamlandı. Oranda proje revizyonlarını yapıyoruz bazı konularda. Halihazırda Türkiye'deki en büyük restorasyon çalışmalarından bir tanesi yapılıyor. 333 yapının restore edilmesi, bunların büyük bir kısmı tarihi yapı konumunda, 189 tanesi şu an itibariyle tarihi yapı konumunda. Bunların yeniden restore edilmesi bizim açımızdan çok önemli.